Bhuta Vidya olarak tanımlıyor Ayurveda'da psikoterapi. Bhuta ne demekti? Elementler, prensipler. Vidya ne demekti? Bilgisi. Prensiplerin, elementlerin, frekansların bilgisini öğreniyorsunuz Ayurveda'da, psikoterapide. Ve bunu de, şeyine, detaylarına Bhuta Vidya diyorlar. O detayları, bilgiliğini öğrenmek. Neden bunu söylüyorum e, şu an? Demek istediğim şu ki, bahsedilen otuz altı yaratılış frekans burada önemli bir rol alıyor. Alt seviye frekansları hatırlıyorsunuz. yirmi dört tane frekans var. Tamas dedik. Orta seviyede ya sınırlayan frekanslar var. altı tane o da orada prensip ve frekans var. Ve üst seviyede de yine de bir altı tane var. Toplam otuz altı frekans. Genelde bütün danışan ya insanlar, normal sıra insandan bahsediyorum yani açılmamış düşünce nasıl bir örgüsü var olduğunu. Sadece rutin hayatı yaşıyor. Bu gerçek hayattır diyor. Bütün yogada ve meditasyon tekniklerinde, Ayurveda'da kişinin tamas yaşadık frekansını orta seviye frekanslar, yani tutku ve racasla bir yer değiştirmek ve satva, yani manevi saf frekansı tamas frekanslarıyla birleştirmek. Eğer bedende bunu örnek vereceksek, pranayama bir nefes kontrolü ve nefes bilimidir. Ayurveda'da da pranayama e, psikoterapi dalında çalışan şey. Yani vayo ve havayla çalışılıyor, nefesle çalışılıyor. Nefes bilimidir pranayama vidya. Esas e, tedavi pranayama ile şöyle yapılıyor. Yani bütün teknikler bazı kilitler ve ecanlar kulp oluyor, yani bağlanıyor, kilitleniyor, kilitler var. Orada esas mesele tedavide apana vayo ki yönü aşağıda genital bölgedeki yönü olarak aşağı doğru çalışıyor. Ve prana ki göğüs bölgede yukarıya doğru çalışıyor. Yönlerini tam aksa çevirip samana bölgede birleştirmek.
Asıl tedavi budur. Aynı şekilde Ayurveda'da da otuz altı frekanslarda da öyle. Alt seviye frekanslarda yaşıyorsun. Okey. Biz ne yapacağız? Yukarıdaki seviye saf frekansları tutku tekniği ile birleştireceğiz. Aynı bedendeki prana yükseliyor, apana iniyor. İkisini ortada samana ile birleştiriyorsunuz. Bomba gibi patlama bir şeyi yaşıyorsun, enerjiyi. Şifa enerjiyi görüyorsun, hissediyorsun orada. Burada da aynı. Ama burada danışarak, burada teknikleri, prensipleri ve bahsettiğimiz geçen derslerdeki yükselen frekansın karşısındaki frekansla bunu yapıyoruz. Burada şöyle bir şey var. Çok bu bahsediliyordur. E, tedavi tekniklerine çok geliyor bu. Diyorlar ki şu anki bizim izleyen şeyimizi bilinç olarak tanıyoruz. Bu birinci zihindir diyorlar. Bir de bilincin altında ikinci zihin var. Ona ne diyorlar? Bilinçaltı olarak da tanımlanabilir yani. Öyle diye ifade edilebilir. Birinci zihin bilinç. Bir de ikinci var. Bilinçaltı. Ama ortada da bir tane daha var. Ben ona bir de demiyorum, iki de demiyorum. Ben ona bir buçuk diyorum. Demiştik ya Ayurveda'da psikoterapi yapmak, danışmanlık yapmak, tedavisi, zihinsel ve duygusal tedavisi. Birden ikiye geçirmek. Ama nasıl yapıyoruz? Gelen danışan ya insanın öğrenci olarak geliyor, yoga öğrenmeye gelmiş ya meditasyon öğrenmeye gelmiş. Gelen kişiye zihnini ortadaki bir buçukta saklatmayı öğretmek. Yani hem dünya için içerisinde yaşıyor, hayatta, yaşamda devam ediyor. Hem de bilinç altı gücü, yani o saf frekansları da bu dünyada yaşarken yaşamın içine demiştik ya, bu yaşam bilimi.